Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Şubat ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, Şubat ayının ilk günlerinde Venüs'ün, Mars'ın Balık burcunda ilerliyor olması sizin için oldukça hareketli etkiler ortaya çıkarıyor. Özellikle seyahatler, yurt dışı bağlantılı konular, eğitimle ilgili bazı çalışmalar bu ay sizin için çok ön planda olabilir. Enerjinizi bu alanlara yoğunlaştırabilirsiniz. dört Şubat'ta Aslan Burcu'nda keyifli bir dolunay var. Jüpiter ve Uranüs'te olumlu temasları olan bir dolunay, parasal kazançlarınızla ilgili bir arzunuz gerçekleşebilir. Bu aldığınız ücretlerin yükselmesi, maaşınıza bir zam olması olabilir veya size gelir getirecek bir iş imkanı olabilir. Ya da kendi zevkleriniz için arzu ettiğiniz bir ürünü satın alabilirsiniz. Bir eşyaya sahip olabilirsiniz bu dolunayda. on bir Şubat'ta iletişim gezegenimiz Merkür artık ileri harekete dönüyor. Kova burcunda ileri harekete dönecek. Bir süredir retro hareketteyken belki bazı işlerinizi, özellikle parayla ilgili bazı anlaşmalarınızı, girişimlerinizi ertelemiş olabilirsiniz ya da bu konularla ilgili aksiliklerle karşılaşmış olabilirsiniz. Şimdi Merkür ilerliyor artık. Dolayısıyla siz de bu alanlarda artık daha rahat iletişim kurabilir, hareket edebilirsiniz. Yani bir banka kredisi almak istiyorsanız bunu gerçekleştirebilirsiniz. on dokuz Şubat'ta Kova burcundaki yeni ay belki böyle bir konuda sizi destekleyecek. Üzerinde belki araştırma yaptınız, incelemeler yaptınız bir süredir. E, parasal bir destek, bir kredi olabilir ya da ortaktan, eşten gelebilecek bazı parasal konular olabilir. Miras, nafaka, tazminat gibi kavramlar olabilir. Emeklilik, e, prim, sigorta gibi konular olabilir. Bu alanlarda sizi destekleyen bir e, yeni ay olacak. yirmi Şubat'ta Mars ve Venüs Koç burcuna geçiyor e, ve Mars ve Venüs'ün Koç burcuna geçmesiyle beraber kariyer hayatınızda biraz hareketlilik artacak. Enerjinizi kariyerinize yönlendireceksiniz ve genel olarak ilişkileriniz, sosyal hayatınızda kariyerinizle bağlantılı olabilir. Çok fazla kişilerle bir araya gelebilirsiniz. Ofiste, çalıştığınız yerde, iş ortamında kalabalıklar artabilir. Spor gibi konular özellikle biraz daha gündeminizde yer alabilir. Venüs'ün ve Mars'ın Satürn'le yapacağı olumlu açılar Özellikle kariyerinizle ilgili konularda biraz daha uzun vadeli hareket etmenizi kolaylaştırıyor. Önemli desteklerle de karşılaşabilirsiniz. Yani iş ve kariyerinize ve hedeflerinizle ilgili bu dönemde kuracağınız ilişkiler sizi destekleyebilir, daha uzun vadeli olabilir yeni girişimler konusunda özellikle ayın son haftasını değerlendirebilirsiniz sevgili yengeçler. Evet, önümüzdeki ay tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz